Ne oldu?
Koş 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 Eylem annene koş.
Annem ayağın acıyor, ayağın.
Ay, ayağın tam basamıyor ya.
Yavrum. Yavrum.
Evet.
Yavrum. Güzelim. Bir tamam çocuğum.
Hepsi evet.
<laughs> Annem.
Eteğini çekiştiriyorlar, yırtıyorlar.
Anneciğim benim. <laughs> Yavaş çocuğum.
Evet.
<laughs>
Muhteşem karşılama.
Ay düşeceksiniz. Susamış. O da susamış.
Evet, o da. Tamam.
O da susamış. Hadi koşun. Hop yavaş. Yavaş. Hadi annem. Hadi suya.
Tamam mıyız arkadaşlar? Hadi gidelim bakalım aşağı.
Tamamız. Hadi hepimiz tamamız. Hadi koşun suya. Hadi anneciğim. Haydi yavrum. Hadi bakalım. Hadi.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi. Hadi evlat. Hadi.
Gidelim. Aşağıda bol bol suyumuzu da içeriz.
Hadi hocam, çok susadılar bunlar.
Evet.
Çocuğun bak da sıkıştırıyorlar. Sen neden? Hadi gelin. Gel, araba gelir. Gel. Hadi gel. Hadi.
Gel, gel artık gel.
Haydi aşağıya. Haydi aşağıya. Aferin benim kuzularıma. Aferin benim kuzularım.
Dedeleri gibi bakıyorlar.
Ay sen al. Sen kafanı niye aşağıya koydun? Yavrum. Hadi. Ha. Aa, döküldü oraya da. Hadi buradan için. Hadi buradan için.
Çok sıcak bir gün.
Güzel.
Bugün pazar.
Yavrum. Ay elim ısırdı eşek.
Gerçekten çok sıcak arkadaşlar.
<laughs> İçin. İçin yavrum, için. İçin kuzum. Buradan iç. Evlat orası değil. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Annem çok susamışlar hocam.
Evet.
Çok susamışlar.
Ben şimdi aşağı götüreyim onları.
Hadi. Hadi kuzum. Hadi aşağı. Ama dikenlerin içine girmeyin yavrum.
Orada mama ve konservelerini veririm.
Oh, oh serinledi.
Anneleri de orada bekliyor. Yalnız kalmış.
Serinledi. Bu da serinledi.
Evet.
Bu da serinledi. Bu da serinledi. Hadi kuzum. Hadi aşkım. Evlat tamam. Tamam hadi.
Hala su mu istiyorlar?
Haydi. Hala su istiyorlar ama hocam baksanıza aşağıda.
Evet. Evet. Aşağıda verelim.
Evet.
Hadi gelin arkadaşlar.
Hadi annem.
Yolda durmayın. Burası tehlikeli artık sizler için.
Hadi yavrum. Hadi koşun bakalım. Hadi.
Hadi bakalım.
Haydi. Bütün dikenlerini benim <laughs>
Hadi. Evet. Hala uyku sersemlikleri var.
Su mu içiyorsun? Su mu istiyorsun?
Yiyin arkadaşlarım. Yiyin arkadaşlarım. Çok da güzel oldular. İnşallah sahiplenmek isteyen, evinde bakmak isteyen birileri çıkar. Çok da güzel olur. Ne oldu güzel kızım benim. Mustafa abimize de teşekkür ederiz. Siz de mama göndermek isterseniz çok seviniriz arkadaşlar. Linklerini oraya koydum. Uygun fiyata, kesemize uygun mama gönderebilirsiniz. Suyunuzu da gidip için arkadaşlar güzelce. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Bugün pazar, çok teşekkür ediyorum ben mama ve konserveler için Mustafa abime. Pazar öğleden sonra sabah barınaktaki yaşam alanına gitmiştik. Çok sıcak gerçekten ve sıcaklar dar alandaki arkadaşları da etkiliyor. Bunları yaşatmak için elimizden geleni en üst düzeyde yapıyoruz. Her gün çok büyük zorluklara, insanların hakaretlerine de belediye bir taraftan geliyor, maruz kalıyoruz. Kaymakamlık adam gönderiyor. Vali adam gönderiyor. Çankaya Belediyesi geliyor. Büyükşehir geliyor. Büyükşehir'in tuttuğu özel ekipler geliyor. Çok büyük emek harcıyoruz yaşatmak için. Sağ olasınız sizlerin mama ve konserve yardımlarıyla, bizim gayretlerimizle, bizim de aldıklarımızla arkadaşlarımızı besliyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben Mustafa abime. Bugün bizlere mama ve konserve veren. Yiyin bakalım. Yarın pazartesi, yarın 1.30'da büyük ihtimalle doktor randevu verdi. Buraya geleceğiz. Bunların ikinci karma aşılarını yapacağız. Ondan sonra bunları buradan götürmemiz gerekiyor. Burada şikayetler var. Şimdilik park müdürü Bülent Bey idare ediyor ama gerçekten insanlar gerçekten kötü. Yani kanları kötü, niyetleri kötü, içleri kötü ve hiçbir zaman ben düzelebileceklerini zannetmiyorum. Bu kadar kötü düzelmez. Artık bu kadar kötü düzelmez. O yüzden bunlara bir şey yapmasınlar diye buradan götürmek istiyorum. Götürebileceğim en iyi yerde, tek yerde aşağıda eskiden şeyin yaşadığı yer orası. İşte Çiko kızın, ondan sonra Pamuk kızın yaşadığı yerler. İnşallah orada uzun bir süre kimse dokunmadan kalabilirler, yaşayabilirler. İkinci karmayı yaptırdıktan sonra 3-5 gün sonra gideceğiz buradan. Yani 3 gün sonra falan gitmemiz gerekiyor acilen. Yoldan gelip gidenler de sürekli sorun. Arabalar hızlı hızlı geçiyor. Ayrıca iki ayaklı gerçekten kötü insanlar. Primat bunlar. Sürekli laf atıyorlar. Burada köpek mi bakılır? İtlerinizi alıp gidin türünden. Afiyet olsun arkadaşlar. Allah sizlerin, özellikle sizlerin sonunu hayır eylesin.
Alın annem. Gelin. Al, al kız ye. Al kız ye.
Arkalara da götür hocam. Arkalara da o şeylerin, yuvaların arasına.
Ye kuzum.
Teşekkür ediyorum Mustafa abime. Bugün çok sıcak bir gün.
Ah bal kız şunu yese keşke.
Tamam, götür git atın arkalara, yuvaların aralarına, içlerine falan koyun. Hep içim sızlıyor. 23 tane arkadaşı buraya her geldiğimde gördüğümde içim sızlıyor. Ama yapacak bir şey yok.
Tamam saçak, tamam saçak.
Sevda sen aralarına git, o şeylerden kürekle al da. Kürekle al onlardan, şu kürekle.
Tamam, tamam.
Taze sularını da getirdim arkadaşların. Çok teşekkür ediyorum. Eylem ablam getirdi yine bugün. Gelin arkadaşlar, gelin bakalım. Hadi bitirin hepsini. Mustafa abinize teşekkür edersiniz. Yiyin güzelce. Tamam mı? Teşekkür edersiniz Mustafa abinize mama ve konserveleri için. Durun durun biraz daha koyayım. Buraya koydum. Çünkü koca olan orada yedirmiyor. Ona da bir şey diyemiyoruz. Ne yapalım? O da bir can. Afiyet olsun. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Mustafa abinize. Bazı arkadaşlar buraya işte niye toprağa döküyorsun diyorlar. Niye bir kap koymuyorsun diyorlar. Çok defa söyledim, yine söyleyeyim. Belediye izin vermiyor. Ormaniye izin vermiyor. Yasak. Yani su kaplarına bile bin bir rica ile ancak buraya koyabiliyoruz. O yüzden yere döküyorum arkadaşlar. Al bakalım koca olan. Alın arkadaşlar sizler de. Alın, yiyin bakalım. Doyurun karnınızı, yiyin büyüyün. Oldu mu? Sizden ricam bir an önce büyüyün. Oh, üstüne döktüm, kusura bakma. Bir an önce büyüyün. Mustafa abinize de teşekkür edin. Bağışıklığınız kuvvetlensin. Tamam mı arkadaşlar? Afiyet olsun bakalım. Etrafta bira içmeye gelenler var. Biraları içiyorlar, kutular şişeleri atıyorlar. Onlara bir şey yok. Burada köpekler için bir tane kap koyuyoruz. Ormanı kirlendiriyorsunuz, etrafı kirlendiriyorsunuz diye laf söylüyorlar. İşte böyle bir şey oldu insanlar.
Yavrum, yavrum.
Sularını tazeledik. Mamalarını, konservelerini koyduk.
Yat istersen yat şuraya. Yat öyle severim. Ayağına ne oldu? Çok mu kötü ayağın? Ha. Oh. Yok, şimdi şey. Kuzum. Yaşar. Annem.
Sessizlik oldu.
Kıyamam ben sana. Kıyamam yavrum. Tamam anne. Bebeğim.
Bugün pazar arkadaşlar. Çok sıcak bir gün. Gel kızım. Gel bakalım. Al. Al bakalım. Mustafa abine teşekkür edersin. Gel. Gel sen de buraya. Alnı beyaz buraya gel. Sen de bunları ye. Mustafa abime çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Al bakalım kızım. Sana biraz daha vereyim. Tamam. Mustafa abinize teşekkür etmeyi unutmayın. O pors kısmı da gelmiş. Gel güzel kızım benim. Sana da vereyim. Al. Gel canım kızım benim. Kaçma gel. Gel. Hadi ye bakalım. Ye hemen Mustafa abine teşekkür edersin. Tamam mı? Güzelce doyur karnını. Çok teşekkür ederiz Mustafa abim. Bugün mama matikleri de doldurdum. 4 taneydi. 4 paket oraya mama koydum. Belediyenin imkanları sınırlı. Verdiği mama yetersiz. Aynı kafeste 23 köpek var. 4 paket mama verilmesi gereken 2 paket veriliyor. Ben de mama matikleri dolduruyorum. O yüzden idare ediyoruz böyle. Sizlerden Allah razı olsun. Gönderen arkadaşlardan. Mama matikleri doldurduk, suları doldurduk. İyi oldu. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Afiyet olsun arkadaşlar. Yiyin güzelce bakayım. Mustafa abimize teşekkür edersiniz. Tamam mı? Hadi. Anneciğimiz aşağıda. Zeytin aşağıda. Çok sıcak bir gün Ankara'da arkadaşlar. Çok sıcak bir gün. Allah'ım ne olur bu haftada özellikle buraya yavruların olduğu yere belediye, kaymakam, vali onlar gelmesin. Yavrulara aşı yaptıralım, aşağı götürelim. Gördüklerimi ve yaşadıklarımı sizlere anlatsam inanmazsınız. Zaten sosyal medyada yeterince kötü şeyler hepimiz görüyoruz. O yüzden söylememeye çalışıyorum. Hep ümit var diyoruz. Afiyet bal şeker olsun. Olsun yani. Hep ümidimiz olsun. O zaman biz bu kadar niye uğraşıyoruz? Afiyet olsun. Hadi bakalım. Her günümüz ilk gün, her günümüz son gün gibi besliyoruz arkadaşlarımızı. Gerçekten her gün söylediğimiz tek şey Allah'a emanet olun.
Kuzularım, kuzularım. Oy, sensin, sensin. Annem, ay sen de geldin.
Oy oy nedir?
Oo, özür dilerim. <laughs> Isınma.
Hepsi sevgi istiyor.
Sen var ya, sen var ya, sen.
Eylem annesinden hepsi sevgi istiyor.
Gel, gel sen de gel. Hani benim o büyük oğlum nerede? Hani benim büyük oğlum nerede?
Evet.
Oy kuzum, oy yavrum benim. Hadi, hadi gidin mama yemeye. Hadi mama yiyeceğiz, mama yiyeceğiz annem.
Evet.
Susadınız mı? Susadınız mı yavrum?
Su da var.
Bunlar ne üstünüzdekiler?
Diken.
Ha? Eşekler, siz dikenin içine mi girdiniz?
Evet.
Kuzularım benim.
<laughs> 5.
1, 2, 3, 4, hani 5? Aha orada.
Oo, oo.
<laughs> Kavga yok. Çok ayıp. Seni de seviyorum.
Avcundan su istiyorlar.
Sil. Hani gelin su içelim.
Hadi ver.
Haydi gelin. Hadi gelin çocuklar.
Ondan sonra aşağı gidelim.
Gelin. Hop. Haydi. İçin. Gel. Kuzum gel.
Ne? Tamam hadi gidiyoruz.
Hadi. Kurban ol.
Suyu aşağı koydum, oradan içersiniz. Tamam mı? Alnı beyaz kısım benim. Tamam mı? Aşağıdan içersiniz suyunuzu. Hadi görüşürüz bakalım. Şurada içerilerde gölgelerde yatın. Tamam mı? Sana da vereyim. Bekle bir saniye. Bugün pazar. Çok sıcak bir gün. Hadi afiyet olsun bakalım. O kadar çok sıcak var ki ekran hiç görmüyorum. Telefonda uyarı veriyor. Aşırı sıcak çekemiyorum diye inşallah kapanmaz.
Aşkım. Ops. Vay, bugün bol.
Afiyet olsun. Evet. Yiyin bakayım arkadaşlar.
Etimiz de iri iri.
Hı hı.
Ne varmış bu? Sığır eti.
Evet.
Şöyle iteyim mi? Artık korkmuyor şöyle ittiğimde.
Evet.
Siyah nerede?
Afiyet bal şeker olsun. Teşekkür edersiniz Mustafa abinize.
Siyah nerede?
Şöyle deneyeyim bakalım.
Aa, aa, hır hır yaptı.
Neyse ki hava çok sıcak, etrafta kimse yok.
Ye lan. Ye anneciğim ye.
Keşke bulutu da getirip atsak sizin yanınıza.
Evet. Keşke hiçbir şey yapmadan burada yaşasa.
Kuzum, yere dökeyim mi? Ha? Yere dökeyim mi? Haydi. Yoruluyorsunuz.
Tabii.
Çünkü.
Hem çok sıcak hem de yukarıda ayakta yemek yiyorlar.
Şimdi biraz daha kuru mama getiririz. Onu da döktük mü tamam. Yani
Mustafa abinize teşekkür edin, tamam mı?
Sarı, sen bugün bir
Afiyet olsun bakalım. Bugün pazar. Akşamüstü arkadaşlar. Bu da dere yatağındaki arkadaşlarım. Onları da beslemeye geldim. Teşekkür ediyorum Mustafa abime mama ve konserveler için. Taze sularını da koydum. İçin bakalım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Al bakalım. Ay ay ay, üstünüze döktüm. Kusura bakmayın, büyüklerden de sizi korumaya çalışıyorum bir taraftan. Gel kuzum. Gel sen de. Al bakalım. Al. Ye sen de güzelce. Teşekkür edersin Mustafa abime. Şu küçükleri çekiyorum çünkü arkada büyükler yiyorlar. Arkadaşım lütfen rahat bırak ama büyükler ya. Büyükler rahat bırakın ama ya. Tamam mı küçükler? Ben size gene veririm. Bak beyazı da arkaya kaçırmışsınız. Da arkada bir beyaz daha var. Yapmayın böyle ama. Mamasını yiyen hemen konservesini yiyen gidip suyunu içsin. Gel. Gelin bu tarafa, gene açıyorum. Gel. Gel kuzum sen al. Yaklaşmayın büyükler. Tamam lütfen. Çok rica ediyorum büyükler gelmesin. Gel. Yiyin siz. Gel sen böyle. Gel kuzum sen. Sen az yedin. Al.
Al sen ye hemen. Ya büyük ama bak yaptığın hiç doğru değil. Ben senden de korkuyorum. İşte böyle oluyor. Büyüklerin yanında küçük yavru yetiştirilemiyor. Böyle gelip gelip ben de korkuyorum bundan aslan gibi. Gelip sadece konserveleri yiyor. Ve ağzı büyük olduğu için diliyle hepsini yutuveriyor. Yani bir kutu versem bile, iki kutu versem bile doymuyor. Allah'ım ya. Çok zor. Teşekkür ediyorum ben Mustafa abime. Yarın öğlen buraya da geleceğiz. Ay canım arkadaşım benim. Bu gene peşimden geldi ve çok uzağa geldi bu sefer, yol kenarına kadar. Ben de ona tekrar konserve verdim. Afiyet olsun. Ye bakalım. Ye kuzum sen. Hadi geri gidelim seninle. Karşı tepeye kadar gidelim. Hadi. Bak buralarda insanlar, piknikçiler, arabalar var. Tamam dök hocam. Dök sen. Dök.
Güzelim. Güzel kızım benim.
Al. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime.
Getir onu, getir onu, getir onu.
Bugün pazar.
Getir onu yavrum, getir onu. Korkma, korkma. Ah kurban olurum. Hayır! Ne yapıyorsun sen?
Tamam.
Çık şuradan, çık.
Arkalara dökeyim, arkalara dökeyim.
Dur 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 dur.
Gel buraya, gel buraya.
Dur. Şuraya kenara dök onu.
Gel, gel.
O çok sinirli.
Gel kuzum, gel. Şşt, şşt. Gel buraya. Hayır. Yiyin.
Mustafa abime çok teşekkür ederim konserveler için.
Yiyin yavrum. Bu kırık.